Cyberpunk 2077. Oyun dünyasının en büyük umutlarından biri, yıllardır beklenen bir devrimci yapım olarak sunuldu. CD Projekt Red'in The Witcher 3 ile yakaladığı büyük başarıdan sonra yeni oyunu herkes nefesini tutarak bekliyordu. Neon ışıklarla dolu, distopik bir gelecekte geçen bu devasa açık dünya oyunu, sunduğu grafikler, karakter derinliği ve özgürlüklerle oyunseverlerin hayallerini süslüyordu. Peki ama bu kadar yüksek beklentiyi karşılayabildi mi? Maalesef hayır. Çünkü Cyberpunk 2077'nin gelişim süreci hem içeride yaşanan yönetim krizleri hem de teknik sıkıntılarla dolu, kaotik ve trajik bir hikaye olarak tarihe geçti. Gelişim süreci başlangıcı. Büyük hayaller, büyük planlar. Cyberpunk 2077'nin geliştirilmesine 2013 yılında başlandı. CD Projekt Red, ilk olarak Witcher serisiyle oyun sektöründe saygın bir yer edinmişti. Bu yüzden Cyberpunk 2077'den beklentiler astronomikti. Oyun sadece bir devam ya da yan ürün değildi. Aynı zamanda yeni nesil bir deneyim olarak tasarlanıyordu. Oyunun arkasındaki konsept sanatından tut, hikaye yazımına ve oyun mekaniğine kadar her şey büyük bir titizlikle planlandı. Ancak başlangıçtan itibaren bazı sorunlar da baş göstermeye başladı. Projenin büyüklüğü, yönetim kademeleri arasındaki iletişim eksiklikleri, teknik altyapı seçimlerinde yapılan yanlışlar ilk kırılma noktalarını oluşturdu. Crunch kültürü ve yönetim baskısı. Çalışanlar sınırları aştı. CD Projekt Red, büyüyen beklentilere rağmen projenin yetişmesi için çalışanlarını uzun saatler boyunca çalıştırdı. Crunch kültürü, yani aşırı yoğun ve uzun çalışma dönemleri stüdyoda artık rutin haline geldi. Çalışanların aylarca hafta sonları bile çalışması beklendi. Bu durum sadece moral bozukluğuna yol açmadı. Aynı zamanda fiziksel ve mental sağlık sorunlarına da zemin hazırladı. Bazı eski çalışanların sızdırdığı bilgiler yönetimin bu baskıyı artırarak sürdürdüğünü gösteriyordu. Üstelik oyunun teknik altyapısı ve motoru beklenmedik performans sorunlarına yol açıyordu ve yazılımcılar bu sorunları çözmek için saatlerce uğraşmak zorunda kalıyordu. Tüm bunlar projenin planlanan süreden defalarca sapmasına neden oldu. Ertelemeler, umutlar kırılıyor. Cyberpunk 2077'nin çıkış tarihi başlangıçta 2015 olarak açıklandı. Ancak bu tarihten sonra birbiri ardına gelen ertelemeler yaşandı. Her erteleme oyuncular ve yatırımcılar arasında hayal kırıklığını büyütürken stüdyo içindeki baskıyı da katladı. 2018, 2019 ve 2020'de defalarca son erteleme dendi. Ancak çıkış hep daha da geriye atıldı. Oyunun devasa açık dünyası, karmaşık görev yapıları ve ileri teknoloji grafikleri geliştiricileri teknik anlamda zorluyordu. Ayrıca projenin büyüklüğü sebebiyle ekip içindeki koordinasyon sorunları iyice derinleşti. Bu süreçte bazı çalışanlar da projeden ayrılarak büyük bir personel sirkülasyonu yaşandı. Oyun çıkıyor, hayal kırıklığı patlıyor. Aralık 2020'de sabırsızlıkla beklenen Cyberpunk 2077 nihayet çıktı. Ancak özellikle PlayStation 4 ve Xbox One gibi eski nesil konsollarda oyunun performansı fiyaskoydu. Grafik hataları, donmalar, çökme sorunları, yapay zeka problemleri oyunu oynanamaz hale getirmişti. Oyuncular satın aldıkları oyundan ziyade büyük bir beta deneyimiyle karşı karşıya kaldılar. Sosyal medya ve forumlar bir anda tepki ve şikayetlerle doldu taştı. Hatta Sony oyunu PlayStation Store'dan geçici olarak kaldırmak zorunda kaldı. Bu nadir görülen bir durumdu ve CD Projekt Red için büyük bir prestij kaybı anlamına geliyordu. Geri dönüş mü? Stüdyo krizi ve sonrası. Çıkış sonrası yaşanan kriz sadece oyuncularla sınırlı kalmadı. CD Projekt Red'in hisseleri büyük oranda düştü. Şirket içinde yönetim tarzı ve proje yönetimi eleştirildi.
Ünlü geliştirici Adam Badowski ve üst düzey yöneticiler kamu önünde savunmak zorunda kaldılar. Ancak stüdyo tamamen çökmedi. Uzun vadede oyunu kurtarmak için birçok büyük güncelleme ve düzeltme paketi yayınlandı. Bu süreçte stüdyo çalışanları üzerindeki baskı azaldı ve daha sürdürülebilir çalışma koşulları getirildi. Cyberpunk 2077 zamanla biraz toparlandı ancak çıkış anındaki şok etkisi oyun dünyasında hala konuşuluyor. Neden bu kadar büyük bir kriz? Cyberpunk 2077 krizi aslında birden çok sorunun bir araya gelmesiyle oluştu. Aşırı büyük ve iddialı proje hedefleri, yetersiz yönetim ve iletişim problemleri, crunch kültürünün yol açtığı çalışan tükenmişliği, teknik altyapı seçiminde yaşanan hatalar, yüksek beklentilere rağmen yetersiz test süreci, piyasaya zamanında yetiştirme zorunluluğu nedeniyle eksik ürün çıkışı, sonuç ve dersler. Cyberpunk 2077 oyun endüstrisi için bir dönüm noktası oldu. Hem oyunculara hem de geliştiricilere büyük vaatlerin ve yüksek baskının nasıl feci sonuçlara yol açabileceğini gösterdi. CD Projekt Red'in hikayesi sadece bir oyun geliştirme hikayesi değil, aynı zamanda modern çalışma koşulları, etik ve proje yönetimi üzerine önemli dersler içeriyor. Bugün oyun hala güncelleniyor ve eksikleri giderilmeye çalışılıyor. Ancak Cyberpunk 2077 her ne kadar büyük bir hayal kırıklığı olsa da hikayesiyle oyun tarihinin en konuşulan yapımlarından biri olarak kalacak.